Herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu sportif performansı etkileyen kas lif tipleri. Kaslar farklı metabolik ve fonksiyonel özelliklere sahip liflerin bir araya gelmesiyle oluşmuştur. Genel olarak kas lifleri tip bir ve tip iki diye ayrılır. Tip iki de kendi içerisinde tip iki A, tip iki B diye ayrılır. Bu videonun sonunda kas lifleri nedir, ne işe yarar, hangi branşlarda ihtiyacımız var bunları öğreneceğiz. Hadi gelin hep beraber öğrenelim. Hoş geldiniz. Kasların hepsi aerobik ya da anaerobik metabolik özelliklere sahip olsalar da bazı kas lifleri ve o liflerin bağlı olduğu kaslarda bir tane metabolik özellik daha gelişmiştir. Bu nedenle aerobik metabolik özelliği daha fazla gelişmiş olan kas lifine tip bir kas lifi veya kırmızı lifler veya yavaş kasılan kas lifleri denilebilir. Bu tip bir kas lifinde çok fazla hemoglobin ve kılcal damarlar olduğu için uzun süren antrenmanlarda yorgunluğa dirençlidirler. Branş olarak örnek verecek olursak uzun mesafe yüzme branşı, uzun mesafe koşu, bisiklet sporu gibi branşlarda etkilidir. Tip iki kas lifi de tam tersidir arkadaşlar. Anaerobik metabolik özelliği daha gelişmiş olan kas lifleridir. Bir diğer ismi beyaz kas lifleri veya hızlı kasılan kas lifleridir. Hızlı kasılırlar fakat çok çabuk yorulurlar. İçeriğinde de az miktarda hemoglobin ve mitokondri bulunur arkadaşlar. Tip iki de kendi içerisinde tip iki A ve tip iki B diye ayrılıyor. Tip iki A çok çabuk kasılır fakat çok çabuk yorulan kas lifleridir. Tip iki B de hızlı ve yavaş kas liflerinin birleşimiyle oluşmuştur. İçeriğinde biraz hızlı kasılan kas lifi var, biraz da yavaş kasılan kas lifleri var. Bu yüzden orta segmentte kasılan kas lifleri diyebiliriz. Yalnız unutulmaması gereken bir şey var. Antrenman yaparak kas liflerinin sayısı asla artmaz. Çap olarak hipertrofiye uğrayabilirler. Yani enine kesit büyüyebilirler arkadaşlar. Kasların büyümesi liflerin sayısının arttığı anlamına gelmiyor. Liflerin çapının arttığı anlamına geliyor. Bizim sorunlarımızdan bir tanesi de beraber grupça yaptığımız antrenmanlarda bir antrenman birine çok iyi geliyorken diğerine daha az iyi geliyor. Diğerini sakatlıyor. Bunun sebeplerinden bir tanesi de bu kas lifleri genetik olarak her insanda farklı kodlarını ve farklı oranlarda farklı özelliklerle gelişmiştir. Aerobik veya anaerobik. Biz bu özellikleri dikkate almadan beraber antrenman yaptığımız için birimize iyi gelirken diğerimizi sakatlıyor. Bu yüzden her videoda vurguladığım gibi kişiye göre antrenman programı yapmanız önemlidir. Yalnız sportif performansı sadece genetik özellikler etkilemiyor. Birçok etken vardır. Beslenme, uyku, çevresel koşullar gibi birçok etken vardır. Siz bu etkenlerin bütününü dikkate aldığınızda ve kendi yapınıza uygun antrenman programı hazırladığınızda, antrenman yaptığınızda istediğiniz başarıyı yakalayabilirsiniz. Bu videonun konusu bu kadardı. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize ve ailenize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz kanks.
Görüşürüz.